Herkese merhaba, ben Sema. Bugünkü pratiğimize hoş geldiniz. Bugünkü pratiğimiz kısa süreli olacak ama etkili olacak. Eğer çok vaktiniz yoksa ama vücudunuzu ve nefesinize odaklamak istiyorsanız pratiğe hemen başlayabiliriz. Matınızı serdiyseniz önce ayağa kalkıyoruz. Matımızın başına doğru gelelim. Ayaklarını hisset burada. Tüm e, ayaklarının köşesi tam olarak mata sabitlensin. Dizlerini hafif kır. Derin bir nefes al. Gökyüzüne doğru açıl. Nefes ver. Eller gelsin yere doğru. Tekrar derin bir nefes al. Dizleri kır. Gökyüzüne doğru kollarını kaldır. Nefes ver. Bu sefer öne doğru kapan. Geldiğin yere kadar dizlerini kırabilirsin burada. İstersen bir dizini serbest bırak. Daha sonra diğer dizini. Bir boynunu salla bakalım. Eğer boynun burada rahat hareket ediyor mu? Evet, çok güzel. Şimdi tekrar derin bir nefes alıyoruz. Gökyüzüne doğru kalkarken. Ve nefes ver, eller gelsin kalbin ortasına. Nefes alıp vermeye devam et. Ve bugün bu kısa sürede bedenin için ve zihnin için çok güzel bir şey yaptığını fark et. Tekrar derin bir nefes al. Eller gökyüzüne doğru yükselsin. Nefes ver. Eller gelsin yere doğru. Bu sefer sol bacağı arkaya doğru yolla ve sol ayağı devir. Buradan kolları döndür. Savaşçı ikiye doğru açıl. Nefes al ver. Güçlüsün. Sanki iki kolundan birileri çekiyormuş gibi seni. Canlı bir şekilde. Nefes al vermeye devam et. Nefes alıp vermeye devam et, affedersiniz. Şimdi bir derin daha nefes al. Nefes verirken dizini düzleştir. Şimdi, şimdi önde bir şey varmış gibi, ulaşmaya çalışıyormuş gibi gel ve daha sonra elini geldiği yere kadar getir. İstersen bakışların gökyüzünde, bir omzunun üstünde diğer omzun var. Nefes al ver. Bedenini hisset. Esnemeyi hisset.
Bir derin nefes alırken tekrar savaşçı ikiye doğru açıl. Şimdi barışçıl savaşçıya doğru gidiyoruz. Yan bedeni esnetelim. Nefes al ver. Uzamayı hisset burada. İstersen gözlerini kapat, istersen gözlerini aç. Tekrar savaşçı ikiye doğru gel. Bu sefer sağ ayağını döndür içeri doğru. Sol ayağını dışarı doğru döndür. Şimdi sol bacakta savaşçı ikideyiz. Derin nefes al ver. Hareketi hisset. Yine iki kolundan birileri çekiyormuş gibi gövden açık. Bacağın doksan derece. Kalçanı yere olabildiğince bırak. Derin nefes al ver. Şimdi ayağını düzleştir. Ve nefes alırken öne doğru uzanmaya çalış. Nefes verirken yavaşça gelebildiğin yere kadar gel. İstersen bacağından, istersen yerden ileriye doğru bakabilirsin. İstersen yukarı doğru bakabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan ama göğüs kafesini aç. Tekrar derin bir nefes al. Bu sefer savaşçı ikiye doğru açılıyoruz ve barışçıl savaşçıya doğru gidiyoruz. Nefes alıp vermeye devam et. Yan bedeninde uzamayı bul. Tekrar derin bir nefes al. Tekrar savaşçı ikideyiz. Bu sefer sol bacağı da içeri doğru çevir. Sağ ayakta, sol bacakta hafif içeri doğru dönmüş durumdalar. Derin bir nefes al, gökyüzüne doğru açıl. Daha sonra ellerini gökyüzüne doğru gönder. Uza. İstersen kalbini biraz gökyüzüne doğru açabilirsin. Şimdi elleri tekrar indir. Nefes al. Önce yarı yol gel. Omurgan düz, boynun uzun. Bir derin nefes al ve nefes ver. Yavaşça kafanı yere doğru bırak. Gelebildiği noktaya kadar nasıl gelebiliyorsan, eğer gelebiliyorsa ellerin ayaklarınla aynı hizaya gelsin. Kuyruk sokumunu arkaya doğru gönder. Boynun rahat.
Bir derin nefes al. Nefes ver. Ve şimdiki nefes alışında yavaşça dizlerini kır ve buradan kendini yukarı doğru kaldırmaya başla. Harika. Şimdi bir topuk, bir parmaklar, bir topuk, bir parmaklar merkeze doğru geliyoruz. Derin bir nefes al, dizleri kır, gökyüzüne doğru elleri kaldır. Nefes ver, eller gelsin kalbin ortasına tekrar. Bir bak bakalım kendine. Vücudun ısındı, hareket etmeye başladı. Şimdi hareket etmeye devam ettirelim. Bir derin nefes al ve burada yavaşça ayaklarını birleştir ve kalçanı arkaya doğru yolla. Gelebildiği noktaya kadar, mümkün olduğu kadar yollamaya çalış arkada. Sanki hayali bir sandalye varmış gibi. Nefes al. Eller gelsin kalbin ortasına. Tekrar derin bir nefes al. Ve nefes verirken sol dirseğin sağ dizinde kalbini aç. Ve yukarı doğru bakabiliyorsan bak. Eğer bakamıyorsan bakışların yerde. İstersen burada kollarını da açabilirsin. İstersen sabit kal. Tekrar derin bir nefes al. Bu sefer merkeze doğru gel ve öne doğru kapan. Ayakların düz. Derin bir nefes al. Gökyüzüne doğru açılırken ve nefes ver. Dizlerini tekrar kır. Sandalye pozisyonundayız. Kalçanı arkaya doğru yolla. Ellerin gelsin kalbin ortasına. Ve şimdi sağ dirseğini sol dizine doğru getir. Bükülmeyi bul. Bükülme yalnız burada. Dikkat et, karnından olsun, kalçalarından değil. Ayakların, dizlerin eşit yükü taşıyor. Yani bir dizin diğer dizinden daha az ya da daha fazla yük taşımıyor. Derin bir nefes al. Tekrar nefes verirken bu sefer gökyüzüne doğru açıl. Harika. Biraz bacaklarımız çalışmaya başladı.
Nasıl hissediyorsun burada? Umarım iyi hissediyorsundur. Şimdi tekrar merkezdeyiz. Bu sefer ayaklarını istediğin genişlikte aç. Elleri iki yana doğru kaldır. Sol elinle sağ bileğini yakala. Sağa doğru hafif uza. Ayağını burada yere kökle ki yan bedenindeki esneme daha uzun, daha güçlü olsun. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi tekrar merkeze. Aynı şeyi öbür tarafa yapıyoruz. Sağ elinle sol bir bileğini yakala ve buradan yavaşça sağa doğru eğil. Omuzlarını sıkıştırma. Başın rahat. İstersen yukarı doğru da bakabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan derin bir nefes al. Tekrar merkezdeyiz. Şimdi hep birlikte tekrar matımızın ortasına, matımızın başına doğru geliyoruz. Derin bir nefes al. Gökyüzüne doğru açıl. Ve nefes ver. Katlan. Nefes al, gökyüzüne doğru açıl. Nefes ver. İstersen atla, istersen iki adımla plank pozisyonuna doğru geç. Plank pozisyonundayız. Bir defa chaturanga yapacağız bugün. O yüzden bunun tadını iyi çıkar. İstersen dizlerini göğüs kafesine koy, istersen tüm vücut yerde. Yukarı bakan köpeğe doğru yüksel. Derin bir nefes al ve nefes ver. Buradan çocuk pozisyonuna doğru gel. Kısa da sürse, bu kısa sürede bedeninde ne tür değişiklikler oldu fark et. Tamamen dinlen. Buradan yavaşça ellerini kaldır ve matında rahat bir oturuşa gel. Bu kısa sürede biraz kalp atışını hızlandırdın. Nefesine odaklandın. Vücudunu esnettin. Vücuduna güç kazandırdın. O yüzden bu zamanı eğer kendine her gün on dakika ayırırsan harika olur. Daha fazla ayırabiliyorsan tabii ki daha <laughs> harika olur. Nasıl daha rahat hissediyorsan, senin için nasıl uygunsa. Şimdi pratiği kapatacağız hep birlikte. Derin bir nefes al, gökyüzüne doğru kollarını kaldır. Ve nefes ver, eller kalbin ortasına gelsin. Benimle bu pratiği yaptığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Namaste.